Emre Hocam, yani size inanamıyorum. Biraz kırmızı, biraz mavi, biraz cumhuriyetçi, biraz demokrat. Ama, e, gördüğüm kadarıyla kırmızı tonları biraz daha ağır basıyor. Gözlük falan da kırmızı kırmızı.
Doğru doğru, mahsus yaptım.
Böyle şey yani. <chuckles> Cumhuriyetçilerin
Şimdi e, ben üstada katılıyorum. Bir de meseleye şöyle bakması lazım. Yani Trump geldi ya da kim gelirse gelsin. Şimdi iki tane senaryo var. Çünkü Trump geldi. Bir de kim gelirse gelsin devam etmekte olan bir süreç var. Orada üstadımın hani sözüne üstüne söz olmaz ama şöyle e, bu aydan itibaren dijital uzay tekrar uyanışa geçiyor. Haberiniz olsun ve geçti de. ChatGPT'nin alt ChatGPT'leri biliyorsunuz hızla geldi. Biz yüzde yirmi vergi koyduk. O ayrı mesele. Biz başka kafadayız da. Ondan sonra ama e, bundan sonra üstadımın dediği gibi özellikle enerji şirketlerine ve C P U dediğimiz ekran kartı şirketlerine muazzam bir borsa talebi başlayacak. Çünkü e, talebe yetişmeleri imkansız. Yani biz ekran kartı diye çok kötü bir tercüme aslında C P U dediğimiz, yani C P U üreticileri, bir de data storage dediğimiz şirketler. Orada daha Trump gelmeden şöyle bir şey oldu. Gartner diye bir şirket var, biliyor musunuz? Bu data storage'da puanlama yapıyor. Dünyanın önemli işte Amazon, Google vesaire, işte Çinliler vesaire de var. Fakat daha Trump gelmeden bu Gartner e, data storage yani veri depolama şirketlerinin reytinginde değişiklik yaptı, biliyor musunuz? Yani rating kriterlerini değiştirdi. Bunun üzerine bütün Uzak Doğu ayağa kalktı. Ya siz diyor herhalde Trump'ın geleceğinden bu kadar eminsiniz, bizi oyun dışı bırakmak için data storage e, kriterlerini değiştiriyorsunuz diyor. Böylece Amazon'la Google bir anda şeye çıktı. Öne çıktı bir anda. İşte Nvidia vesaire falan onlar da var biliyorsunuz. O da şeyi geçti. Yani dünyanın en e, enteresan şirketi oldu. Yani bundan sonra üstadın dediği gibi yani dijital dünyanın e, masa altından birbirini korkunç tekmelediği ama bir yandan da yani e, pastanın inanılmaz bir hızla büyüdüğü bir yere doğru gidiyoruz. Beni yani ürküttü bu. Yani özellikle e, şimdi yapay zeka e, biliyorsunuz aslında hazırlandı ve normalde e, insanlığa sunulmadan çok çok kullanılmış bir, bir, bir aslında teknoloji. Sonra bir anda bam diye ChatGPT ile beraber bir başka yöne doğru gitti. Mesela geçen hafta üstadlarım, hanımefendiler şeydeydim ben. Haliç Kongre Merkezi'nde Huawei'nin beş G'den beş buçuk G'ye geçiş şeyine, etkinliğine katıldım. Aman yarabbim. Yani inanılır gibi değil. Yani biz, biz yarışta çok geri kaldık. Yani Türkiye Cumhuriyeti için aynen üstadın dediği gibi enerji şirketlerinden başka şey yok. Yani e, trende, trendin içine oturan, hatta işte hidrojen vesaire, rüzgar, bunların içine oturan Başka şirket yok. Yani biz o şekilde bir teknoloji üretmiyoruz. Mesela mikroçip üretmiyoruz. Efendim mesela e, na, e, nadir bulunan elementleri üreten firmalarımız falan yok. Zaten nadir elementler varsa da yani onun, onun yerine işte ağaç kesip işte maden çıkarma oralara doğru gidiyoruz. Konvansiyonel işlere doğru gidiyoruz. O yüzden yani Trump'ın seçilmesi dünyada üstadın dediği gibi çok farklı sektörler, özellikle Amerika Birleşik Devletleri üzerinde katkıda bulunacak ama hani Türkiye'ye gelip neye katkıda bulunacak dediği zaman kafamda deli sorular. Biz hala işte enerji verimliliği bilmem ne falan filan oralarda kıvranıyoruz işte yeşil yeşil mutabakat vesaire vesaire. Efendim işte ara eleman yetersizliği falan abuk subuk şeyler konuşuyoruz yani. Kendi elimizde yarattığımız konvansiyonel sorunlarla uğraştığımız için Trump'ın seçilmesi ilk etapta bize makroekonomik anlamda da pek bir faydası olmayacak yani onu size söyleyeyim. Yani biz, biz içine oturduğumuz bir trend var. O trendin dışına çıkmaya çalışıyoruz. Ha belki Amerika Birleşik Devletleri e, eğer bizim iyi ittifak, şey müttefik olduğumuzu düşünürse belki bir şeyler yapar. Ama e, e, burada noktalı virgül koyayım. İkinci sıra geldiğinde biraz şey oldu. Korsan bildiri gibi girdim, kusura bakmayın ama yani şu an oluşmakta olan bazı gelişmeler var ve bu gelişmelerde Türkiye'nin yeri konusunda Batı dünyası çok emin değil bizden.
Estağfurullah hocam.
Yani bizim diplomatik duruşumuzdan, siyasal duruşumuzdan, e, ittifak arayışımızın nereye doğru gittiğinden falan çok emin olmadığı için hani Trump da bize tamam hadi hadi canım benim falan o ticari hani ne bileyim esnaf gibi bizi ağırlayacak ama hani devlet adamı gibi ağırlamayacaktır şu, şu aşamada. Bir kere o şeyden çıkalım. Yani o kafadan bir çıkalım. Trump geldi hey falan. Yok öyle bir şey yani. Ona bakarsan.
Ya hocam,
Yani
Peki şimdi, e,
hocam zaten o kafaya nasıl girildiğini de ben anlamadım. Yani adamın ilk döneminde Türkiye-Amerika ilişkilerinin bir anda nereden nereye savrulduğunu hep beraber gördük.
ben de bilmiyorum.
Yani tamam, ben de bir demokrata karşı bir cumhuriyetçi yine tercih ederim ama neticede bir Amerikan başkanı ya da bir Amerikan devletiyle karşı karşıya kaldığımızı unutmamak lazım. Yani bu coşku neyin coşkusu, bunu da anlamak, anlamak mümkün değil yani.
Ha, tabii. Bizi, biz, bizi bir yerde kurtaracak.
valla orada asıl basın mensuplarının derdi olacak.
Bir
Çünkü her sabah şöyle kalkacak basın mensubu arkadaşlar. Çünkü ben bir dönem öyle kalkıyordum. Acaba ne tweet attı? Sağından mı kalktı, solundan mı kalktı? Gece uykusu kaçmış olabilir mi? Netflix'te diziye sardı, vurdulu kırdılı bir şey izledi. Acaba onunla ilgili bir şey mi yazacak?
evet.
Yoksa ne bileyim işte bir, e, ekonomi belgeseli izledi, oradan mı girecek falan. Yani böyle gerçekten öngörülemez durumda olan bir adam.
Bir iyi, bir kötü
Eee
Bu arada beş
haberim var. Bir
Ben ben
binin üzerinde arkadaşımız bizi şu anda, e, Twitter, e, Space yayınından takip ediyor.
iyi, bir kötü haberim var.
Oradaki, e, YouTube dışında da izleyicilerimiz, takipçilerimiz var.
Tamam.
Oradaki beş binden fazla arkadaşımıza da sevgiler, saygılar sunuyorum.
Selam olsun arkadaşlar.
Sizin soruları varsa lütfen buyurun yazın.
Bir, bir, bir iyi bir kötü haberim var. Bir iyi bir kötü. İyi haber.
Önce kötüyü söyle ya. <chuckles>
Abi kötü şu. Bu adam yirmi Ocak'ta yirmi Ocak'ta yemin edecek.
Lütfen söylemeyin hocam.
O zamana kadar sağ kalır inşallah.
Nasip tabii. Ne yazıldıysa hocam.
Yok hani çünkü daha adam başkan adayıyken başına gelenlere bak. Yani bilmiyoruz ki ne olacağını. Bu tuhaf bir yere doğru gidiyor Amerika. Bu bir. İki, iyi haberi vereyim. Adam gelince bizim de çok arada kalıp zorlandığımız bir Rusya-Ukrayna meselesine şey gibi, hani İskender'in kör düğümü çözdüğü gibi çözecek. Diyecek ki maçı bu skorla tescil ediyorum diyecek adam. Hadi bakalım. Ondan sonra yani biz rahatlayacağız yani.
Peki, şimdi o zaman biraz Türkiye
Anlatabildim mi? Şimdi e, Sadi Hoca, Sadi Hoca'nın bitirdiği yerden e, başlayayım.
Hakikaten hocam görüşmek üzere, hoşça kalın.
E, bizim çok uzun süredir biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırımı sebebiyle Rusya ile ticari ilişkilerimizi geliştiremiyoruz.
Hı hı.
E, ve bununla alakalı sayısız uyarı aldık. Hatta gri listeyle alakalı meselenin önemli bir kısmı da zaten Rusya'dan torba torba, çanta çanta gelen paraların esrarıyla alakalıydı. Fakat bir yandan da şunu söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri bizi enteresan bir çemberin içine alıyor. Onu da görmek lazım. Mesela Romanya'da, Romanya'da tüm zamanların en büyük Amerikan üssü kuruluyor şu an.
Evet.
Dev gibi. Hemen arkasında bizim Aksaz üssünün karşısında Larisa'da Amerikalılar bir tane daha Ege Denizi'ne çok devasa bir üs kuruyor. Hemen aşağıda Güney Kıbrıs'a Amerikalılar bir tane üs kuruyor ki bu açıkça söylemek gerekirse uluslararası e, anlaşmalara tamamen aykırı. Yani bu. Hemen aşağıda büyük ihtimalle Gazze e, şeridini tamamen boşalttıktan sonra araya da bir Amerikan üssü geleceğine dair hepimiz planların ne olduğunu biliyoruz. Peki Türkiye ne yapıyor? Türkiye'de bu sefer bu hattı Mavi Vatan projesiyle bu çemberin arkasına bir çember kuruyor. İşte Somali'de ondan sonra yaptığımız iş bu.
Hı hı.
Yani biz de şöyle yapıyoruz. Onlar bize Romanya'dan Gazze'ye kadar uzanan bir aksta bizi sıkıştırıyorlar. Akdeniz Körfezi'ne hapsetmeye çalışırken biz de Navtex'ler uygulayarak ondan sonra e, yavaş yavaş onu, o çemberin arkasına bir çember kurmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Mesela e, bununla alakalı işte e, doğal gaz ve petrol zenginlikleriyle alakalı oradaki ülkelerle yaptığımız anlaşmalarda e, bunlar çok Amerikalıların hoşuna giden işler değil bunlar. Zaten bu ülkelerde genellikle rejimleri sürekli olarak biliyorsunuz şey tartışmalı olan ondan sonra yerler, işte Sudan'da vesaire falan.
Hı hı.
Şimdi e, tam Amerikan çıkarlarına hizmet eden bir e, Türkiye yok. E, ama bu arada e, bu İsrail meselesini Trump'ın yine dediğim gibi olduğu gibi yani şu anki haliyle çözme niyeti olduğunu biliyoruz. Yani geleceğim ben iki savaşı da durduracağım diyor. Şimdi burada e, Rusya ile bitirmesi dediğim gibi sürekli yaptırım tehlikesi altında bizi kalmaktan kurtaracak. Ama diğer taraftan aşağıdaki mevzu, yani e, bu dediğim gibi Süveyş Kanalı'nın üstündeki mevzuyu nasıl çözeceğine dair kafamda deli sorular var. Çünkü Trump bir, bir önceki iktidarında Suriye'den orduyu çekemeden görev süresi doldu biliyorsunuz.
Evet.
Ve herkesin bildiği bir cümle var. Trump şunu diyor: biz her sene bir buçuk trilyon dolar Amerikan e, şeylerine, uçak gemisi, gemilerine para ödüyoruz. Ne lüzumsuz bir para bu ya. Bizim ne işimiz var oralarda? Bir buçuk trilyon dolar parayı oraya harcayacağım ama Amerikan sağlık sistemini harcarım. En azından Amerikalıların geleceği kurtulur diyor ve vatandaşların önemli bir kısmı tarafından derin devlet denilse de buna Amerikan derin devleti fevkalade hoş bulunuyor bu, bu cümleler.
Kabul görüyor. Hı hı.
Yani Amerikalılar asker milletmiş gibi gözükse de insanların artık canına tak etti. Çünkü ailenin bir tane bireyi sürekli yurt dışında ölüm tehlikesi içerisinde falan filan. Dünyanın polisliğini yapıyorlar. Ama şöyle bir gerçek de var. Amerika Birleşik Devletleri Trump'la beraber tamamen bir din devletine, yani ifrattan tefrite doğru dönüşecek. Çünkü evangelistler destekliyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nde, ya benim hesabım değil, söylenen yüz dokuz milyon evangelist yaşıyor. Evangelizm nedir? Aslında bir şey değil, e, nasıl diyeyim, bir mezhep falan filan gibi değil, bir inanış tarzı yani tamamen Hristiyan. Ama onlar şunu düşünüyorlar: kıyamet günü geldiğinde Filistin Vadisi'nde Yahudilerle evangelistler yan yana gelecekler ve kötülere karşı savaşacaklar. Kötüler de biziz ha, haberiniz olsun. Yani dolayısıyla kafa bu şekilde çalışıyor ve bununla alakalı da Amerika Birleşik Devletleri'nde çeşitli kamu binalarında evangelist dualar asılmış durumda.
<chuckles>
Yani valilikler, adalet sarayları vesaire, bunların hepsinin fotoğrafları bize tabii servis ediliyor.
Hı hı.
Ürkütücü. Yani şöyle, Amerika'yı tamamen Trump içine kapatabilir. İçine kapanan bir Amerika tehlikeli olur. Yani e, ondan sonra.
Hı hı.
Fakat e, Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasındaki bu e, nasıl teknoloji kavgasında Çinliler şu an öndeler.
Hı.
Çünkü dünya yapay zeka patentlerinin yüzde altmış birini Çinliler elinde tutuyor. Şimdi biz e, üç kişi oturduk geçenlerde. Bir siyaset uzmanı, bir strateji uzmanı, TİM'in delegeler konferansındaydık. Dedik ya üçümüz birden bir paper yazalım. Bu paper ne olsun? Ya paper'ın başlığını bulmaya çalışıyoruz. Sonunda başlık ne çıktı biliyor musunuz? İki Dünya Savaşı'ndan sonra ve en büyük savaştan önce dünya düzeni. Şimdi anladığım kadarıyla biz yavaş yavaş veya hızlı hızlı en büyük savaş, the greatest war dediğimiz yere doğru gidiyoruz. Çünkü iki dünya savaşında ölen insan sayısından iki katı daha fazla soğuk savaş sürecinde insanlar çatışmalarda öldü.
Evet.
Ve e, yani gitgide eski böyle hiçbir işe yaramayan işte savaş ekonomileri düzeltir diye palavra teoriler vardır ya. Ben bunu iki hafta evvel yabancı bir dergide çürüttüm.
Hı hı.
Yok öyle bir şey. Savaş ekonomileri düzeltmez, tam tersi acı keder ve refah düşüşü getirirdi. Ama bunun peşinde olan insanlar var, bunun arkasında duran insanlar var ve Amerika Birleşik Devletleri açıkça söylemek gerekirse üç tane önemli lobiye teslim oldu. Onunla da bitireyim. Biri askerler, Biri bürokratlar, öbürü de lobiler. Yani bildiğiniz lobiler. Üçü de birbirinden tehlikeli. Bir kere lobiler kendi menfaatini düşünüyor. İç dünyayı, Amerika'yı falan düşünmüyor. Bürokratlar, kusura bakmayın, demin bahsettiğim kafada ve fevkalade kalitesizler. Hiç bozulmaca, gücenmece. Büyükelçilerde bile kalite düşüşü var Amerika'da, görüyorsunuz açıklamalarında vesaire. Ya asker dediğiniz zaten savaşmak istiyor ya, başka da bir şey bildiği yok.
Doğru.
Dolayısıyla yani Amerikan siyaseti Trump'la beraber ya çok radikal bir değişikliğe geçecek ya da Trump hiç uğraşmayacak bununla. Eski ama eski tas böyle devam edecek. İşte bol bol ambalaja çalışacak ve ikinci e, sanıyorum e, dönemini garanti etmeye çalışacak. Dolayısıyla üç dönem başkanlık yapacak, muazzam bir şey bu. Yani araya bir ara sıcak Biden almış olacak. Yani.
<chuckles> Peki, eee, hocam çok teşekkür ediyorum, eee, size de.
Sağ olun, var olun. Ya ekonomiyi üstadlara bıraktım yani önemli olan hani benim en azından bu bildiğim stratejiyi açıklamamdı.
Eee
Biz
Estağfurullah.
Tamam.
üniversitemizde bunların, bunların çalışmasını yapıyoruz.
Teşekkür ederiz hocam. Ağzına sağlık.
O yüzden size yani çeşitli kıymetli hocalardan topladığım bilgileri de size aktarmış oldum.
Hı hı.